Evet, maçla ilgili düşünceni alayım.
Herkese başarılar. İyi olan kazansın.
Maçla ilgili düşüncelerinizi alalım.
İnşallah güzel maç olur. Geçen hafta zorladık ama bu hafta inşallah alacağız bakalım.
Son şampiyonla oynuyorsunuz.
Bu hafta yeneceğiz bunları.
Zor bir fikstür var size.
Güzel bir maç olsun.
Evet, bir iki cümle.
Vallahi elimizden geleni yapmaya çalışacağız en iyisini. Kazanırız, kazanmayız artık. İyi olur. İyi olur.
Evet, C R ile Bad Boy mücadelesi başladı. Şali, Bilal, Birol. Hakem faul var dedi. Sağ kanattan friki kullanacak Bad Boy. Barajdan döndü. Bilal. Tekrar Bilal'de top. Sağ bekiyle oynadı. Bir orta. Şali karşısında.
Şut!
Bir şut denemesi. Müthiş bir gol.
Gel buraya, gel buraya, gel.
İsmi ne?
Elimde kol olsa var ya.
Müthiş bir gol.
<laughs> PlayStation gibi attırmıştım sana.
Adı ne, adı ne?
Rasim.
Rasim maçın ilk dakikalarında harika bir şut ve skor bir sıfır. Golün ismi Rasim. Bad Boys'u bir sıfır öne geçiren isim. Evet, Bad Boy'un baskıları devam ediyor.
Aferin Neco.
Araya bir pas. Harika defanstan müdahale. Şali. Duvar pasları top çıkmadan Bilal aldı. Bilal. Rasim arayı harika gördü. Şali. Aha. Serkan ortasını açtı. Takım arkadaşına gelmiyor. Şimdi C R kontra atakta. Şimdi rakiplerini geçti. Bir orta içeriye kesti. Şut kalecide kaldı.
Sol sol sol.
Şimdi C R takım atakta. Hakem
Bravo Mustafa.
oyunu durdurdu. Faul var. Tehlikeli bölgeden frikik kullanacak C R takımı, bir şut. Dönen top.
Alırlarsa gol olur.
Bir orta daha. Kafa vuruşu başarısız.
Şali müthiş döndü. Birol. Birol Bilal'le oynadı. Bilal çok güzel gördü ama olmadı. Şali. Şali.
Devam devam.
Rakiplerinden sıyrıldı Mustafa. Bir orta defansta kaldı. Dönen top uzaklaştırdı C N R takımı.
Sezgin Sezgin geç, Sezgin geç. Bilal var, Bilal var. Bilal var. Sağ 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 sağ. Bekle, bekle. Bas bas bas.
Aferin, yaklaş, yaklaş, yaklaş.
Bek.
Bas. Bas ona.
Sağ kanadıyla oynadı Bek.
Az çık, az çık, az çık.
Ya görmedim. Hadi hadi.
Şimdi tehlikeli bölgeden bir vuruş olmadı. Şimdi Rasim izin vermedi. C N R defansı.
Dön dön. Dön topa.
Kaleci forvetle oynadı.
Kale boş, kale bomboş.
Birol. Birol ara pas denemesi çok güzel aldı topu.
Oyna oyna oyna.
Şimdi C N R için atak.
Ya Allah ya top tutamıyor. Top tutamıyorsun ya.
Mustafa uzaklaştırdı.
Üç tane adam ayağına top geçiyor. Gel buraya gel gel. Dayana şuraya be.
Harika paslaşmalar yapıyor C N R. Rakibin bir şut, o başarılı değil.
Aferin.
Burada yok. Var şuralara bak abi.
Karşılaşma devam ediyor. Şali vurdu. İsa kurtardı, dönen top. Ters bir top. Köşe C N R İnşaat son şampiyon Bad Boys'la oynuyor.
Bizde.
Şimdi Bek.
Yavaş yavaş.
Faul. Serbest vuruş kullanacak. Evet, bu lig gerçekten yıllardır barış içerisinde giden bir lig. Bütün takımlar ilk önce dostluk, sonra spor. Şimdi uzun top. Rasim vuramadı. Aykut sol çaprazda aldı. Aykut. C N R İnşaat son şampiyon Bad Boys'la fikstür olarak da gerçekten zor bir fikstürü var C N R İnşaat'ın ilk iki hafta. Şali. Şali geriye Bilal. Bilal. Baskı var. Şimdi pas. Aykut ve gol! Sezgin attı.
Sezgin'in golü.
Bravo Sezgin abi.
bir bir oldu skor. Sezgin'in attığı golü yine deliğinden geçirdi. Şimdi Nazım şut nereye? Top dışarıda.
Tamam abi, güzel güzel.
Nazım'dan
Haydi haydi. Biraz daha, biraz daha.
Rasim.
Orta saha bak, orta saha.
Sağda Birol. Orta. Top dışarıda. Şimdi Menaf orta. Sezgin. Top dışarıda.
Aferin Sezgin, aferin, güzeldi.
Uzun boyun avantajını da kullandı Sezgin. Çok iyi döndü. Rasim gidiyor. Rasim şut pozisyonu. Pasını verdi.
Aferin.
Top kaybı.
Bak gördük yavaş.
Nazım.
Sol. Sol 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 bak sol boş sol boş.
Nazım şut. Cem. Şut.
Aferin aferin.
Köşe atışı.
Sert orta Rafet abi. Rafet iyi Rafet.
Sert adamı. Sert. Adamı. Adamı çek bak, adam başı. Arkana bak.
Orta. Bir vuruş. İlk yarı sona A C L Veteranlar Ligi, Antalya'nın tek Veteranlar Ligi, en ilk yapılan bir kafa kaleci İsa.
Dön topa, dön topa, dön topa.
iki bin on beş yılında başlayan lig
Aya, aya,
Aferin.
senelerdir devam ediyor. Şimdi
Aferin.
Aferin, aferin.
Orta saha, orta saha.
yarıda bir birdi.
Ortaya.
Son şampiyon gerçekten zor devrilen bir takım.
Ha güzel.
Bakalım C N R İnşaat bu şeyi kırabilecek mi?
Çok güzel.
Orta nereye kimse?
Rafet top.
Rıdvan ayağında çok tuttu. Ortaladı Bek.
beş saniye ya.
Bek topla çok hızlı.
Yavaş, yavaş.
Bek vurdu İsa. Şimdi şut.
Hadi Sezo.
Dönen top.
Çek. Çek.
Rıfat top dışarıda.
Tamam güzel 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 güzel.
Biliyorsunuz yan tarafta iki tane teknik direktör var. Bir tane de değil.
Yapıştır. Ha tamam tamam bir şey olmaz bir şey olmaz. Geç.
Bir vuruş İsa son anda.
Gir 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 yapış yapış
Dön topa, dön topa.
Birol kontrol etti.
yapış.
Birol ortaladı. Bir bomboş topa inanılmaz kurtardı. İnanılmaz kurtardı İsa.
Aa, of, of. Bırakma. Al.
Devam ediyor. Son şampiyon Bad Boys C N R İnşaat karşılaşması Asalı sahada. İkinci hafta
Sen sen Sının iki kişi çıkaracağız yok bak iki kişi.
Ha ha. Dışarıda gidin, ısının dışarıda, ısının bak beyler.
faul. Rasim geçmedi.
Of.
Dönen top faul.
Tamam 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 tamam.
Muhammed Bek vurdu. Kaleci İsa kurtardı. İlk eşitlik devam ediyor. C N R İnşaat Bad Boys karşılaşmasında.
Sezgi.
Bir ola doğru vuramadı. İnanılır gibi değil. Gerçekten inanılır gibi değil.
Al.
Bravo. Uzaklaştır.
Çok güzel topu tut ama. Çık git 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 git. Çalım at çalım at.
Orta.
Sezgin ne iş var senin oğlum?
Menaf.
Bak.
Nazım ortaladı.
Tek yolu zor.
Bir vuruş.
Aferin.
Top dışarı. Bek.
Götünü kaldıramıyor.
Bek'ten Birol'a. Ertan.
Muhammed nereye Muhammed? Nereye?
Mustafa Ersoy. Mustafa'dan Ertan'a. Ertan. İkili çalım. Top kaybı.
Sol sol.
Tek top mükemmel. Aykut. Sezgin. Top dışarı.
Abi Nazım'ı çıkartak şey koyalım.
bir bir devam ediyor karşılaşma. Şimdi orta. Bir kafa vuramadılar. Dönen top Mustafa.
Sen bir değil mi?
Nazım. Necmettin top kaybı.
Ben size demiyorum size yavaş olun.
Ertan. Ertan bıraktı Avşar'a.
Adam al adam.
İki oyuncu var Bad Boys'ta.
Adam al. Hadi.
Ters bir top ağlara gitti. Kendi kalesine attı. Çok enteresan bir an. Kendi kalesine attılar. iki bir oldu. Gol pozisyonu, gol pozisyonu direkten döndü. İnanılır gibi değil. Köşe atışı. Gerçekten top direkten döndü.
Bir dakika bir dakika beyler. Şey Rıdo. Rıdo.
Şimdi Nazım ortaladı. Bir kafa. Kaleci Cem. Uzun top. Birol. Çok hızlı Birol topla. Yakaladı topu.
Hiçbir şey yok.
Rasim top. İşte Nazım o kadar istekli çıktı ki biz de şaşırdık. <laughs> Güle eğlene çıktı. <laughs> Çıkmak istemiyordu ama maalesef. Adını Şali kullanacak. Şali orta. Bir kafa vuramadı. Şali kullanacak. Serbest vuruşu bıraktı Avşar'a. İçeride üç arkadaşı var. Kalede İsa dikkatli. iki bir devam ediyor karşılaşma. Avşar pasını verdi. Son anda Kerem. Şali. Bilal. Ters top köşe atışı.
Bak üç bin şey varmış. Normal seramik. bin dokuz yüzde kano var.
Neyi var lan yok lan şunun ya.
Şali bir kafa. Top ağlarda gol. Rasim attı, üç bir oldu. Bomboş bıraktılar. Evet, üç bir devam ediyor karşılaşma. İlk maçtaki skor oldu. C N R İnşaat gerçekten güçlü bir takım ama fikstür avantajı, tabii dezavantajı var. İki hafta hem son şampiyonla oynadılar hem de Güney Gücü gibi önemli bir takımla oynadılar ama gücünü gösterdiler. Şimdi uzun top. onuncu olsalar bile yani son, son sıradaki takım bile elenmiyor. Playoff'tan çıkabiliyor. Şimdi Nihat pasını verdi. Bek. Taç kullanacak C N R İnşaat. Necmettin vurdu. Şimdi Şali. Birol. Birol. Birol savunma.
Hadi hadi. Hadi ya. Çok güzel.
Şimdi Nihat. Avşar.
Şuna
Kerem top dışarı.
at Neco, at Neco.
Top C N R İnşaat'te.
Lan Neco yanında bomboş var ya, kendi kendine iş yapmaya çalışıyor ya. Hayret bir şey ya. Salak salak iş yapıyor ya.
Karşılaşma sona erdi. üç bir kazandı Bad Boys. Evet, Avşar. <laughs> Bilal. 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 Evet, yendi, sevinçlisin.
Abi,
Nasıl geçti maç üç bir?
ben mutlu değilim pek ama daha iyi olabilirdi. üç dört tane atabilirdik. Bu kadar gerilmememiz gerekiyordu. Ama sonuçta yendik. Önemli olan üç puandı. Onu da aldık.
Başarılar diliyorum. İki maçtaki galibiyet. Bu maç biraz daha zor geçti gibi.
Tabii rakip de iyiydi. Ee, zorladılar da. Yani iyi takım. Yeni takım herhalde eklerimizde. Hayırlısı olsun bakalım. Ama başarılı olurlar.
Başarılar. Tamam.
Biraz daha.